Merhabalar. Çardak, Lapseki, Çanakkale'de Erdoğan Üretim Çiftliği'nde Alper Beylerle beraberiz. Alper Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Bölgeye montaja gelmiştik.
Evet.
Montaj sonrası sizleri bir ziyaret edelim istedik.
İyi yapmışsınız.
S M on dört kümes otomasyonu öncesi ve sonrası neler yaşadınız? Kısaca biraz bahsedebilir misiniz bizlere?
Vallahi şöyle, ben kümes otomasyonunu kurduktan sonra açıkçası benim en büyük sıkıntım sürekli, yani benim sistemimde de otomasyon vardı fakat o otomasyona güvenemiyordum.
Evet.
Ee, sürekli klepelerimde basınç sensörleri bozuluyordu. Ee, sürekli onlara bir kalibrasyon yapmam gerekiyordu. Böyle dertlerim olmadı artık. Kalibrasyonlarla uğraşmadım. Ve en güzel kısmı ani hava değişikliklerinde bir anda kümese koşup ne oluyor, ne bitiyor. Bunlarla ilgili endişem kalmadı benim. Çünkü sistem, ben gelip baktığımda her şey otomatik olarak düzeltmiş, her şeyi kendi ayarlamış. Ve içeride muntazam, yani başlangıçtan sona kadar sürekli aynı şekilde bir hava kalitesi vardı. En çok dikkatimi çeken. Tamam, civcivken o kadar sorun değil. Zaten içeride hava en ufak havalandırmayla temiz havayı yakalıyorsunuz. Fakat ilerleyen dönemlerde şunu fark ettim. Ee, hiçbir şekilde amonyak kokusu hissetmiyorum. Benim en büyük sıkıntım oydu. Özellikle kış dönemleri. Kış dönemleri malum kömürü ısıtmak zor oluyor. Isıtmak zor olduğu için havalandırmayı ister istemez biraz kısıyorsunuz. Altlıkla ilgili problem yaşadığımız için sürekli kısıyorduk. Ve bundan dolayı içeride müthiş bir amonyak kokusu oluşuyordu. Ve buna bağlı olarak da tabii şey de vardı. Hayvanlarda sürekli bir e, o fiklama dediğimiz solunum, hırıltı, zırıltı, solunum problemleri vardı.
Hırıltı zırıltı durumu, solunum problemi.
Ve bu dönem böyle tek tük hayvanda duydum. Yani genelinde hiçbir şey yoktu. Biraz e, piyasada e, bir hastalık belirtisi vardı. Bazı arkadaşlar biraz ağır geçirmiş ama ben onu çok ufak, kısa bir şekilde atlattım o hastalık sürecini. O arada bir veteriner arkadaşlar geldi buraya. E, hayvanlara otopsi yapmak için. Otopsi yaptıklarında dikkatimizi çeken şu vardı. Bütün hayvanların, yani en hastalıklı hayvanın bile e, solunum yolları problemsizdi. Ciğerleri, e, gırtlakları, solunum boruları pırıl pırıldı. Ciğerlerinde bir problem yoktu. E, o güzel bir şey. İçeride amonyak kokusu kesinlikle duymadım. Yani böyle acaba koku falan var mı? Mesela ara ara böyle bir anda bir yağmur geliyor ve nem çok hızlı bir şekilde artıyor. Kümese geliyorum, bir on on beş dakika bir nemi hissediyorsunuz. O nem bir müddet sonra hop ortadan kaybolmuş oluyor. O yönden çok güzel. Sürekli burada zaten bir karbondioksit sensörü var. Dolayısıyla içerideki havanın temiz olduğundan da emin oluyorum. E şimdi bazen bakıyorum o karbondioksit sensörü iki bin yedi yüz üç bin beş yüzlerde alarm veriyor. Hani diyorum Şey mi acaba, e, kötü mü hava içeride? Giriyorum, içeride hava gayet temiz. Sonra geçen dönem, önceki dönemlerimi düşünüyorum. Herhalde benim bir on binlerde falandı.
Evet.
Yani düşününce karbondioksit oranı o kadar yüksekti ki inanılmaz bir amonyak kokusu problemi yaşıyordum. Bu dönem onları yaşamadım. İşte kümesle ilgili re-, revize etmemiz gereken şeyler var. Onları hallediyoruz. E, onları da yaptıktan sonra zaten müthiş bir performans alacağımı düşünüyorum. Özellikle yaz dönemleri benim en performanslı dönemlerim oluyor. O dönemlerde ben bu sistemle ciddi güzel sonuçlar alacağıma eminim yani.
Bu dönem için e, nasıl bir sonuç oldu? Sonuçla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Yani şöyle, e, e, puanımı söyleyeyim isterseniz. Benim e, E P F puanım üç yüz seksen dört geldi. Ha, ben önceki sistemde burada dört yüz yirmi beş E P F de çıkarttım.
Evet.
Fakat şöyle bir durum var. Ben ilk etapta aa, E P F'imiz niye kötü çıktı acaba diye düşünüyordum.
Evet.
Meğerse haftalık ortalama o kadar düşükmüş ki.
Evet.
Yani nereden baksa seksen puan fark atmıştım haftalık ortalamaya. Benim maksimum atabildiğim haftalık ortalamaya puan farkı elliyi geçmedi en iyi döneminde.
Evet.
Şimdi bir anda böyle seksen puan fark atınca hafta birincisi, zaten bu sistemi kurdum, direkt hafta birincisiyim.
Hafta birincisi olmuşsunuz galiba.
Yani bir anda böyle seksen puan fark atınca tabii insan şey yapıyor, yani kazancınız ona göre arttığı için e, çok da takılmıyor, üzülmüyor, seviniyorsunuz hatta demek ki iyiymişim ben diye.
Evet.
Ee, inşallah ilerleyen dönemlerde şöyle bir dört yüz elli E P F'leri de göreceğiz. Yani o da, evet, yani bu da biraz da şeyle de alakalı.
İnşallah Hasan Bey'in gö- gördüğü gibi dört yüz elli gördüğü.
Yani bana gelen yemle de alakalı bir durum.
Tabii. Yem rasyonu, civciv faktörü.
Hani yem rasyonları da, civciv faktörleri de güzel olursa rahatlıkla bir dört yüz elli dört yüz altmış E P F'leri görmek niyetim var. Yani biraz şey bizde. Babamla ben de hani biri dört yüz altmış yaptıysa hani biz de yapalım niyetinde gidiyoruz.
Evet.
Yani onlar yapabiliyorsa biz de yapabiliriz o zaman.
Evet.
Hani niyetimiz biraz da hani o performansı yakalayıp aa bak biz bu işi yapabiliyormuşuz demek ki demek yani. Ya sadece ekonomik olarak değil, hani biraz da e, manevi olarak da o konuda kendimizi iyi hissetmek istiyoruz.
Evet.
Yani şu an için çok memnunum sistemden. Tabii sistem çok her şeyi kendi yaptığı için siz bir anda her şeyi kendiniz yaparken sisteme bırakıyorsunuz. Ya acaba, acaba, acaba bütün bir dönem acabalarla geçti. Ama gelip buraya kontrol ettiğimde aa hakikaten iyiymiş falan demeye başladım yani.
Bu arada kaç yıllık üretim hayatınız var?
Yani şu an iki bin on Nisan ayında başlamıştık biz. yirmi Nisan'ında. Ee, yirmi Nisan'da tavuk, tavuk koyduk iki bin on senesinin. Şu an ne, kaçındayız? Nisan ayına giriyoruz galiba. İşte hemen hemen e, iki bin ondan iki bin yirmi ikiye bir on iki sene falan olacak yani. on iki sene bitirmiş olacağız.
Şimdi e, diğer üretici arkadaşlar yapay zeka şöyle, yapay zeka böyle şeklinde anlattığında tabii on iki yıllık bir tecrübe olduğu zaman insan şüpheyle bakıyor.
Evet.
Ama baktığınızda totalde şunu görmüşsünüzdür muhakkak.
Ya
Hani yapay zekanın hani her şeyi sizlerin yerine düşündüğünü, işte e, hayvan performans açısından havalandırma biliyorsunuz tüm sonuca faktörden etkilerler.
Evet. Evet.
E, bunun yanı sıra işte elektrik ve yakıt tasarrufu ile ilgili sorular yöneltmek istiyorum. Onlarla ilgili nasıl bir süreç oldu? Tamam, havalandırmayı hiç müdahalemiz olmadan sistem yönetti, okey, ama bunun yanı sıra elektrik ve yakıt olarak nelerle karşılaştınız?
Evet.
Biraz onlardan bahseder misiniz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. E, yakıtla ilgili çok tas, tasarruf ettik mi? Aslında ettik. Ama bir de şöyle bir durum var. Yani geçen seneki yakıta oranla bu sene çok iyi kaliteli yakıt alamadım ben. Bir onu en baştan söyleyeyim.
Evet.
Hani neden alamadık? Yani biraz e, gelen kömür ocakları ile ilgili sıkıntımız vardı. Yani gelen kömür biraz ayrıştırılmamıştı. Yani yıkanmamış ve istediğimiz kalitede gelmiyordu.
Evet.
Dolayısıyla hani açıkçası yani benim orada e, kül attığım yerler var. Oraya bakabilirsiniz. Onun yarısı yanmamış kömür. Çok ince toz kömür var içinde çünkü. Yıkanmadığı için de o biraz bizim performansımızı zorladı. Yani açıkçası ben orada bu dönem altmış ton kömür yaktıysam onun rahat bir on tonunu, on beş tonunu dışarı attım yani.
Peki geçmiş yıllarda bu dönemde
Ya şöyle geçmiş yıllarda şöyle söyleyeyim, yani rahat kışın üç araba yakıyordum ben.
yani
Oradan seksen tonu geçebiliyordum.
evet.
Hani bu şartlarda baktığım zaman nasıldı? Ee, yetmiş ton, altmış beş ton, yetmiş ton yakıyordum. Ama tabii bu kadar havalandırma yapmıyordum ben. Yani bayağı bayağı içeride amonyak oluşumu oluyordu, şey oluyordu.
Karbondioksit alıyorsunuz.
E yani buna karşılık da performansımı alamıyordum. Yani şu an düşünüyorum.
Yaktığınızın karşılığını özette alamıyordunuz.
Alamıyorum. Evet, yani şimdi yaktığım kömüre baktığım zaman, ekstradan yaktığım kömüre bana getirdiğine bakınca e, kat kat fazla açıkçası insan da pek onu düşünmüyor.
Evet.
Hani bu, burada bu kadar kömür yaktım, zararım şu kadar demiyorsun. E çünkü getirisi fazla oluyor öte taraftan.
Evet. Elektrik tarafına baktığımız zaman
Elektrik tarafı çok ilginç. Yani ben bir önceki dönemde kümes o ay tamamıyla boştu.
evet.
Tam tamına birkaç gün falan belki vardı. O dönem on üç bin lira mı, on iki küsuratlı bir para ödedik elektrik o ay.
Evet.
Ben bu dönem e, fatura kesiminden üç gün sonra, iki gün sonra sobaları yaktım zaten.
Evet.
O iki gün soba çalıştı. Dördüncü günde hayvanı soktum. Zaten ilk iki hafta sobanın en fazla yoğun çalıştığı haftalar. Yani o bir ayda ben açıkçası yirmi bin liralı, yirmi beş bin lirası elektrik faturası beklerken gene on üç bin lira gelince orada bir şaşırdım böyle, nasıl ya dedim. Yani kontrol ettim hani tüketimleri falan.
Evet. Kilowatt saatleri falan.
Tüketim de aynı, yani çok çok bir fark yok.
Yani biraz orada şaşırdım açıkçası. Şöyle biz hemen tabii büyük fanlara geçiyoruz. Buradaki sistemin özelliği şu, mümkün olduğunca mini fanla gidiyor. Yani büyük fanı geçirmeden mini fanla gidiyor ve içeride hayvanı şey görüyorsunuz böyle sürekli rahat, aktivasyonu güzel, yani içeride dolaşıyor, şey yapıyor.
Aktivasyon halinde.
Yani bu sistemleri, bu hayvanın şeklini gördükten sonra ha diyorsun tamam böyle de demek ki oluyormuş demek yani.
Yani neticede yapay zeka e, sizlerin o işte on iki yıllık tecrübede yaşadıklarınızın tüm ezberlerini bozdu diye düşünüyorum. Hatta bu arada Mehmet Bey gelmiş.
Aynen öyle.
Mehmet Bey merhaba.
Merhaba.
Müsaitseniz siz de dahil edelim isterseniz.
Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah'a şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Alper Bey'le başlamış. Bu arada size görünce sizleri de dahil etmek istedim.
Evet. Ee, vallahi Mehmet.
Siz çok şüpheyle bakıyordunuz bu yapay zeka olayına. Nasıl olur, nasıl gider? Hep böyle hep bir şüpheler vardı kafanızda. Bize onlarla ilgili neler aktarabilirsiniz?
Evet. Şimdi Mehmet Bey, biz e, geçmişte çok büyük sıkıntılar yaşadık. Üstelik biz bu kümesleri kurarken sıfır sistemleri e, sıfır aldık yani. Fakat e, sıfıra neticesi olarak bir performans göremedik. Dolayısıyla biz bu işe karar verirken e, tabii bölgemizdeki Hasan Bey'den ilk önce ondan e, malumat aldık. Ondan sonra sizi sosyal medyada takip ettik. Sosyal medyadaki e, takibimiz sonucu baktık ki e, neticeler güzel, herkes memnun. Biz dedik ki Mehmet Bey'le bir görüşelim, bu sisteme bir e, şey yapalım. Ve onun neticesi iyi ki diyorum bu işe karar vermişim diyorum. Şimdi hava değişimini düşünmüyorum, klepeyi aç kapayı düşünmüyorum.
Rüzgarlı havalarda dalgalanacak mı?
Rüzgar, Aynen.
Hava erken yerilecek mi?
Rüzgarlı havalarda klepe açılacak mı kapanacak mı düşünmüyorum. Yani bütün sistemi yapay zeka hallediyor. Yani bu konuda çok rahatlık içindeyiz. Ee, tabii biz ilk bir periyodumuzu geçirdik. Netice iyiydi. Allah razı olsun sizlerden diyorum. Ee, inşallah bunun devamı da gelir diyorum. Bakalım bekleyeceğiz yani göreceğiz. Yani.
İnşallah. Yani aslına baktığınız zaman hani havalandırmanın temeli ısıtmaktan geçer, sizin ısıtmanız da yetersizdi. Bir
Evet.
Evet.
takım tespit ettiğimiz eksiklikler vardı teknik servis formunda.
Biraz hava kaçaklarımız vardı, onları hallettik.
Hava kaçaklarımız vardı. İşte yapılması gereken şeyler e, süreciniz kısa olduğu için
Evet.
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 entegre tarafından yetiştirilemedi. O dar bir süreçte.
Evet.
Dolayısıyla o kadar eksikler, tespit edilen ciddi eksikliklerin olmasına rağmen hakikaten e, güzel bir sonuç almışsınız.
Evet.
Hafta birincisi olmuşsunuz. Tebrik ederim sizleri.
Evet. Sağ olun, sağ olun.
Vallahi sağ ol, teşekkürler.
Biz de, biz de e, sizleri tebrik ederiz. Böyle bizi e, güzel bir sistemle bizi tanıştırdığınız için.
Rica ederim.
Evet.
Yani aslında bu sistemi daha e, tavsiyem insanların yeni kümes yapmadan önce gitmeniz lazım. Şunları şöyle yapın, bunları böyle yapın diye.
Evet. Yani
İşte bizim en büyük sıkıntımız o. Biz kümes yaptırırken e, nasıl yapalım, ne edelim?
kimse danışmanlık hizmeti
Bize hizmeti vermedi açıkçası.
Evet.
Ve biz burada bizim kümesleri hani kamerada arkadaşlar fark eder mi bilmiyorum.
karambole.
Bizim kümeslerimiz prefabrik. Yani bunlar hazır kalıp betonlar şeklinde geldi. Burada monte edildi.
E, tamam izolasyon olan yerlerde sıkıntı yok ama Mehmet Bey ile temel, termal kamerayla baktığımız zaman duvar dipleri böyle izolasyon olmadığı için oraları masmavi, izolasyon olan yerler gayet ısınıyor.
Hatta panellerde de sıkıntılar.
Aynen panellerde onu gördük ve ne yazık ki direklerimiz özellikle şöyle söyleyeyim, dışarısı sıfır dereceye yaklaştı mı içerisi malum içeri hayvan sokuyorsunuz, otuz üç otuz dört derecelerde sokuyorsunuz.
Evet. Evet.
Duvarlar bildiğiniz böyle şelale gibi akıyor.
Evet.
Yani bunun işte bizim kış dönemleri en büyük problemimiz o. Yani bunu da nasıl yapacağız? Artık dışarıdan bir izolasyon yapacağız. O şekilde mevcut hava kaçaklarımızı kapatacağız.
Mevcut hava kaçaklarımızı kapatacağız. İşte pet, pet odasının içinde kalan künefeleri davlumbazdan dışarı atacağız.
Evet. Onları evet dışarı almamız lazım. Kış dönem. Ya onlarla yazın pek sıkıntı çekmiyoruz.
Evet.
Çünkü ben yazın burada bir altlık problemi yaşamıyorum. Ya bir de açıkçası zaten yazın olayınız tamamıyla havalandırma, ısıtma değil, serinletme üzerine olduğu için.
Evet.
Ama e, dediğim gibi kışları bizim en büyük sıkıntı yaşadığımız dönemler. Kışları da güzel performans alıyoruz ama bedeli çok ağır oluyor.
Bir konuşmanızda şundan bahsetmiştiniz.
Yani
E, demiştiniz ki hırıltı zırıltı olmadan bir dönemimiz olmadı demiştiniz.
Evet.
aynen öyle, aynen öyle.
Bu sene, bu, bu dönem en zor dönem ki e, en soğuk olduğu dönemde hem yakıttan tasarruf sağladık hem bir de içeride hayvanda zerre kadar hırıltı, sızıntı duymadık yani.
Bu dönem
Bu çok çok güzel bir şey.
Evet.
E, bu da tabii ki en sonunda performansa yansıdı. Ölüm oranlarımız düşüktü. Yani neticede e, Allah razı olsun sayenizde kazandık diyelim yani.
yani
Estağfurullah, bizler vesile olduk.
Evet.
aynen yani e, özellikle hani izleyen arkadaşlar olsa Mehmet Bey'den eğer kümes kuracak olan arkadaşlar varsa önce bir danışmanlık hizmeti alsınlar.
Evet.
E, çünkü birçok kümese gittiği için birçok eksikliği görüyor, nelerin yapılması gerektiğini biliyor. E, benim tavsiyem hani hiç çekinmesinler. Gerekirse bedelini fazlasıyla ödesinler. Çünkü en önemli kısım o. İlk kurulum esnası yeni kümese başlayan, yeni kümes kuracak olan insanlar ya da kümes alıp da neleri yeniletmem gerek, neleri yenilemesi gerektiğini düşünen insanlar varsa hani ilk önce bir danışmanlık hizmeti alsınlar, e, çok faydasını görecekler.
Havalandırma. Evet.
Ve özellikle Mehmet Bey şu yönden çok avantajlı. İçeri girdiği zaman her türlü ekipmanı var. E, termal kamerasından rüzgar ölçerine kadar tamamıyla donanımlı kendisi. Dolayısıyla anında sizin eksikliklerinizi görebiliyor. Şunları şöyle yapın, bunları böyle yapın. Ve dediklerinizi yaptığınız zaman çok güzel sonuçlar alırsınız yani, emin olun.
Yani işte ilk tanıştığımızda nasıl olacak? Hani gelip fiziksel bağlantılar yapılıp hani işte çalışması anlatılacak, gidilecek mi?
Evet.
Sonra ne yaptık biz yapay zeka ile tabiri caizse bu yaptığımız ölçümlerle beraber tanıştırdık.
Evet.
Sonra nikahına kıydık tabiri caizse.
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Sonra sistem ne yaptı? Yürüdü gitti.
Evet.
Vallahi çok Güzel inşallah. Ben açıkçası Mehmet Bey şu geçtiğimiz dönem kış dönemi olduğu için çok şey yapmadım ama bu döneme çok hevesliyim.
Yani
Özellikle bahar ve sonbahar böyle benim en sevdiğim dönemler. Ne çok sıcak ne çok şey, tam böyle en e, güzel sonuçları alacağımı düşündüğüm dönemler yani.
Allah kısmet ederse şöyle, bizim sistemde üç yüz altmış beş gün boyunca sonuç alabilirsiniz. E, neticede bölgeye montajlara gel- geliyoruz.
Evet.
Geldiğimiz zaman e, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci devrelerde de inşallah böyle bir e, konuşma fırsatımız olur.
İnşallah, inşallah.
Ziyaret ederiz sizleri.
Tamam.
Sonra Mehmet Bey bizim en büyük e, isteklerimizden bir tanesi. Biz geçmişte bunun çok sıkıntısını yaşadık. Sistem alıyorsunuz, sistem muhatabı kimseyi bulamıyorsunuz. Allah razı olsun siz o konuda gece gündüz, e, gecenin bir yarısında aradığımız zamanlar oldu.
Evet. Yani o, o
Allah razı olsun yani bize her zaman yardımcı oldunuz. E, e, bu konuda da teşekkür ederim diyorum. E, İnşallah sistemimizden memnunuz şimdilik. Bakalım bir sene içindeki periyotları bir görelim nasıl olacak inşallah.
Kesinlikle. Bir altı dönemin neticesini de inşallah belgelerle
Evet, değerlendiririz.
evet.
beraber e, üretici arkadaşlarla paylaşırız.
İnşallah hep beraber değerlendiririz yani.
E, onun haricinde e, söylemek istediğiniz ya
Vallahi söylemek istediğim şu an bir şey yok. Geceleri rahat uyuyorum. O güzel bir şey.
evet.
Evet.
Yani ne oldu ne bitti yok. Gece ikide kalkıp ve şey var, uzaktan sistemi görebildiğim için bakıp aa tamam diyorum.
Cep telefonunda takip edebiliyorsun.
O hani nem arttı mı artmadı mı falan. Ya gece mesela Çanakkale, özellikle biz Boğaz çevresinde olduğumuz için buraları havası çok ani değişebiliyor.
Lodos işte bu da olduğu için. Evet.
Yani böyle bir anda burada püfür püfür e, kuzeyden rüzgarı yerken, ağaç gölgesindeyken bir anda lodos her yeri karıştırabiliyor.
Evet.
Yani çok hızlı değişiklikler olabiliyor burada. Yani yağmur gelebiliyor fırtına ile beraber. Ani doluları çok yaşarız burada.
Tabii.
Evet.
E şimdi öyle durumlarda hemen çatır çatır kümese koşmuyorum. Böyle bir anda ne oldu ne bitti diye makinede.
Eskiden tabii yani rüzgarlı havalarda klepeleriniz, hani konuşmanızda bahsetmiştiniz, klepeleriniz dalgalanmaya başlıyordu.
<coughs> Aynen dediğim gibi.
E dolayısıyla o açma kapama esnasında minimum havalandırmayı içeriye alamadan sistemdeki minimum havalandırma süresi bitiyordu.
Evet. Aynen.
İşte erkenden altlara düşmeler oluyordu. Haliyle tabii tedirgin oluyordunuz.
Şimdi ben mesela burada bakıcılara diyorum. Ben buradan çıkıyorum, bazen işim oluyor. Çanakkale'ye gidiyorum. Bir telefon orada bir anda Lodos'a dönüyor hava.
Evet.
Eyvah diyorum, bu birazdan bizim oraya da varacak Lapseki'ye. Arıyorum, Lodos'a gelince diyorum hani havayı işte e, perdeleri gerekirse açın, şey yapın falan. Uyarıyor, fanları da fazladan açın diye. E, bir geliyorum, bizim arkadaşlar biraz bakıcılar ilgisiz kalıyor. Hala olduğu gibi duruyor. İçeride hava üç derece dört derece artmış.
Haydi klepeleri, perdeleri aç. Şimdi öyle bir derdim olmuyor yani.
Ama şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi hiç bakıyorum.
Hayvan geldi, program başlattınız, panonuzdaki anahtarların tamamını otomasyon aldınız.
Aynen.
Yapay zeka sizin yerinize tüm her şeyi düşünerek enerjiyi, yakıt ve elektrik faktörünü değerli bir şekilde değerlendiriyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Minimum masrafla finale götürmeye sebebiyet veriyor.
Ya zaten ilginç olan içeride karbondioksit ölçümü var, dışarıda nem sensörü var, içeride nem sensörü var, e, ısı sensörleri var içeride ve bunların hesaplayınca bakıyorsunuz anlık değişimler yapıyor. Yani bizim sistemimizde nasıldı? Bu beş dakikalık periyodu öyle gideceğim diyordu.
Evet.
Ondan sonraki beş dakikalık periyoda ona göre hesap yapıyordu. Ondan sonraki beş dakikalık periyoda burada sistem devreye girene kadar anlık hesaplıyor. Bakıyor, aa, karbondioksit yükseliyor, hemen diyor fanları devreye sok.
Ben diyor çalışmayı arttıracağım diyor.
Evet.
Aynen, fanları devreye sok diyor.
Ne kadar çalışacağını hesaplıyor.
Yani aynen o beş dakika beklemiyor orada. Hemen tak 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 anında müdahale ediyor yani.
Evet.
O güzel bir olay.
Ya yapay zeka olayı inanılmaz, hakikaten farklı bir olay yani.
Evet.
Evet. Ya bizim buradaki işte dediğim gibi o eksiklerimizi giderdiğimiz var. Özellikle yaz dönemleri zaten benim en sevdiğim dönemler. Performansımın en yüksek olduğu dönemler. Hani o zaman şu an açıkçası çok hevesliyim yani.
Yani siz e, bu önümüzdeki yaz süreçlerinde, yaz devrelerini, hatta dönem geçişlerini gördükten sonra sonuçlarla beraber bir daha değerlendirmek lazım diyorum ben.
Evet.
Evet.
Hep
Aynen öyle.
İnşallah.
beraber oturur bir röportaj daha yaparız.
İnşallah.
Aynen.
İnşallah. Biz de bekleriz yani.
Yani ben herhalde konuşuruz yani.
Evet.
Üretici dostlara e, son olarak söylemek, eklemek istediğiniz bir şeyler olur mu?
Oh, biz memnunuz.
Vallahi biz e, memnunuz. Yani bunu denemeden kimse şey yapamaz. Biz denedik, memnunuz. İnşallah arkadaşlara da nasip olur diyor.
Yani ilk dönemde de e, farkını gördük açıkçası.
İnşallah. Yani
Evet.
Ben ben açık ne yalan söyleyeyim, o F F'le ya dedik acaba mı? Ama hafta ortalaması bu kadar düşük olduğunu görünce o dedik o zaman biz bayağı iyiymişiz yani.
Evet.
Hafta birincisi de olunca bir de yani demek ki e, hafta ortalamalarının böyle üç yüz kırklara çıktığı dönemlerde biz rahat dört yüz ellileri falan
Evet. Evet.
İnşallah.
görürüz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet.
Alper Bey o noktada çok ciddi derecede takılmış. İlk e, konuşmaya başladığımızda da söyledi.
Evet.
İnşallah Hasan Bey gibi dört yüz elli dört F F'ler sizlere de kısmet olur diyorum.
Ya İnşallah ben onları görmek istiyorum. Yani içimde hep böyle hani ya kıskanmak ya da şey gibi düşünmeyin bunu da.
İnşallah.
Hani onlar yapabiliyorsa biz niye yapamıyoruz?
Evet. Kesinlikle. İnşallah her şeyle bütün eksiklerimizi vesairelerimizi tamamladıktan sonra ben neden olmasın diyorum yani.
Düşüncesi var. Evet. İnşallah.
İnşallah.
Güzel bir sonuç alacağız yani.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Biz sizlere teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman biz teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz misafirimiz olarak inşallah.
İnşallah bölgeye Montaj'a geldiğim sürece sizleri ziyaret etmek isterim.
Evet.
Yani
Yok biz
İnşallah.
çünkü bu bizde gelenektir.
zaten
Bölgeye gittiğimiz zaman muhakkak üretici ziyaretleri gerçekleştiririz.
aynen.
Gelenektir yani bizde.
İnşallah bekleriz. Her zaman davet bekleriz.
Yok, bekleriz yani kapımız her daim açık, buradayız zaten.
Evet.
Zaten bir sonraki dönemle ilgili performans verilerini yine de konuşacağız yani.
Yani en kötü ihtimalle başka bölgede bile olsak verileri atarsınız.
Yani aynen.
Hatta görüntülü e, görüşme yapar, onu kaydeder, onları paylaşırız.
Aynen.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen.
Teşekkürler tekrardan.
İnşallah. Oldu.
Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi üretimler diliyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.